Hemen sonra güzel The Lab oynuyoruz. The Lab'de yeni serimizin adı The Lab arkadaşlar. Yani bu serinin arkadaşlar başlamasının amacı yani açık açık hem eğlenceli olması, hem de yani açık ve dürüst bir şekilde söyleyeceğim. Yani kısa ve öz videolar olması. Ondan dolayı bu seriyi seviyorum arkadaşlar. Bu serinin devamının gelmesini istiyorsanız ikinci bölümünün, çok bir şey istemiyorum sizlerden, çok bir vaat. Benim memnun edebilecek kadar 5 like istiyorum arkadaşlar sizden. 5 like geldi yani ikinci bölüm geliyor arkadaşlar. Beni memnun etmiş oluyorsunuz hem sizleri çok çok seviyorum. Videoya geçelim. Ne geldi? Moblar öldürecek. Abi iğrenç ya. Tamam şu güzel, idare eder. Abi 3 de mi kötü gelir ya? Şu ortadaki idare eder ama şu. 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 Ben hiç öldüremem ki. Neyse arkadaşlar, bir şeyler yapacağız, bir şekiller yapacağız arkadaşlar. Yapmaya çalışacağız, yani yapamasak da sizler için, bu video için yapmaya çalışacağız abi. Berbat ya. Yerlerde arkadaşlar. Arkadaşlar bir bölümde iki parça olacak. Yani bunları ilk baştan söyleyeyim. Sesim de iyi geliyor diye umut ediyorum. İnşallah da iyi geliyordur. O balay. Abi bir tane vuramadık ya. Vurduk mu? Oha abicim. Hiç vuramadık ki. Okumuz hiç iyi değil arkadaşlar bizim. Konsantre olmaya çalışıyorum. Aa, vurdum bir tane. Hadi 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 çık. Bari şunu bekleyelim. Aa, biz öldürdük. İyi. Oo, çıktı an vurduk. Arkadaşlar. Abi sıralamaya giremedik ya. Hep birinci oluyordum aslında ben. Ta ki bu oyun... Ya videodan önce diyordum inşallah bu oyun gelmez falan filan. Pişman. Sonra olan oldu.
Kaçıncı olmuşuz? 6. falan olmuşuz. 5 6. Ha tamam, idare eder. Şunu hemen şöyle şunu kıracağım. Şunu bana kalırsa arkadaşlar. Hemen yapmaya çalışacağız. Hadi bakalım deneyelim. Bunun o kadar kötü olduğum söylenemez ama en iyi oyunlarım zaten benim. Şunu bekle bir saniye alalım. Alamadık. İşte en sevmediğim şey alamamak. Alamamak. Abi alamadın değil mi? Abi oha. Şu yazıyı görene kadar gitmeyeceğim. Hadi. Abi ya. Hah, biz aldık. Abi niye sıralamaya giremedik hala? Ben çıldıracağım şimdi. Abi 4 6 tane lazım ya. Gençler bir şey yapmamız lazım bu işte. Aa, zümrüt gördüm bir tane. Tamam. Ya test pack'leri fazla anlaşılmıyor ama. Anlaşıldığı kadar, anlaşılmadığı kadar. Hadi abi. Vay. Üçüncü neydi? Ha, botkill. Tamam. İdare eder. Ya köşeye saklanıp doğanları bulmaya çalışıyoruz ama yine de ya bir garantisini veremeyeceğim. Bari ikincileri güzel gelir ya. Arkadaşlar, gençler. Eğer kısmet olursa. Abi ok kullanmasını bilsem. Abi beleşçilik yapıyoruz kısacası. Abi. Hop. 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 Şunu aldık, tamam, hop. Şu, abi. Aha, üçüncüyle girdik. Hop. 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 Hadi. Oh. Oğlum ne kadar beleş çıktık. Of. Hop. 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 Ya sen kime sıkıyorsun? Kime sıkıyorsun? Kötü olduğumuz söylenemez demiştim. Abi üçüncülüğü korumamız lazım. Hop. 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 Abi sıralamamızı al. Hah. Obi. Abi hadi. Hadi 30 saniye kaldı. Son 30 saniye yapabiliriz. Hop. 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 Abi. Aha. Beleşçiliğe yine başladık. Hop tamam. Kaç saniye kaldı? Abi son saniyeler hadi.
Hadi beleşçi reis. Hop bele. Sen pişirirsin biz yeriz koçum. Abicim öyle boşa sallıyoruz. Ya bu kadar. Abi. Abi 5. olduk ya. Neyse. O kadar beleşe salladık. O kadar artı bir kill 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 dedi. Neyse yapacak bir şey yok arkadaşlar. Birinci olamadığımızdandır herhalde ilk sıralara girememiz. Neyse arkadaşlar, ikinci partta görüşürüz. Bay bay. Arkadaşlar devam ediyoruz. 8 kişi olsun, ben hemen geleyim. Devam ediyoruz gençler, sizleri daha çok bekletmek istemedim ve oyun başlayacak zamana getirdim bu. Tamam. Saçmalamaya başlıyorum. Game 1. Oyun 1. Hadi ne gelecek? Ya abi şuraya ne gelecek? Birinci oyunumuz. Ya arkadaşlar o anda videoyu duraklatmışım yanlışlıkla. Şöyle birincisi moblu. Abi yine mob, yine mob. Ne yapacağız şimdi, bir şekilde yapacağız. Şimdi şöyle hop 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 yapmamız lazım. Şuna hop yapayım abi. Abi zıplamadan yapmak lazım ya. Tamam. Çok güzel. Çok güzel. Çok güzel. Oha, kaçtır vuruyorum. Kardeş. Ayıp oluyor. Vurdum. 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 Arkadaşlar biraz sessiz olabilirim. Video şeye odaklanıyorum bu oyuna. Şunu hoppala. Hoppala. Yok ya. Hadi be. Ne diyor abi? Surprise 3. olacak. Ne diyorsun? Ay, ikinci oldu. Abi en kötü oyunumuz ya. Düşünebiliyor musunuz? O barey. Ne diyorsun sen? Öyle mi? Evet belki öyle. Doğru öyledir. Belki üçüncülüğü koruruz. Evet koruruz. Haklısındır. Öyledir. Doğrudur. İkinciliği koruyoruz. Doğrudur, haklısındır. Abi, abi benim önüme geçmeyin son saniyelerde bak. Sinir oluyorum. Abi son 7 saniye kaldı bak, beni çıldırtmayın. Oh be, üçüncüyüz arkadaşlar. Artı bir aldık mı? Aldık mı? Oh, en sevdiğim ya. Bu çok basit geliyor niyeyse bana. Hemen şöyle şık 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 yapıyoruz. Şöyle tıklıyorum. Scroll tuşuyla bak, bir dakika göstereyim. Şöyle rastgele tıklıyorum, oralarda olabilecek. Hemen şöyle.
Hemen şöyle. Hemen şöyle. Zaten bu tamam. Tamam, tamam, tamam. Tamam, tamam. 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 Tamam, tamam. Tamam. Come on. Tamam. Tamam. Abi. Dur tamam. Bir gitti. Abi ne oluyorsun? En iyi yaptığım oyunu yapamıyorum ya. Arkadaşlar ve Surk Reis üçüncülük oluyor ve artı biri aldı ve gidiyor, yoluna gidiyor. Tamamlayabilecek mi? Abi tamam, işte bu benim işim. Arkadaşlar normalde bunun skin'i gözüküyor ama işte niyeyse videoya girdim diye gıcık oldu, bana göstermiyor skin'i. Normalde pelerin de var bunun. Hı, tamam. Bu bizim işimiz arkadaşlar. Milletin önüne kıracaksın şöyle. Sen kimi düşürdün? Ama farkında değilsin koçum. Bak izle izle. Bak izle. Hop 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 hop. Abi biz düşersek ayıp olur ama. Şimdi şunun önüne kırmak lazım. Kaç kişi kaldık abi? Daha var. <gasps> Kırmızıya düşüyordum var ya, korktum. Arkadaşlar şöyle bir yaparsak. Sen kimin önüne kırıyorsun kardeşim? O ne yapıyor ya? Şuna bak. Şuna bak. Kardeşler biz burada ne yapıyoruz? Bak şimdi, bak şimdi, bak iyi bak, iyi bak, iyi bak, iyi bak. Obare! Ananı satayım. Abi iyi bak, iyi bak dedim, elendim ya. Kaçta elenmişim? Oh oh. Ana baba günü her taraf, biz eleniyoruz ya. Neyse arkadaşlar 30 saniyemiz var. 30 saniyeden çalmayayım sizi. Zaten hemen geldi. Surk Reis 3. Abi bu kadar basit işte ya. Ya ben diyorum size arkadaşlar, gençler. Yani kendinizi kasmayın ya. Ya Surk Reis görüyor musunuz? Neyse arkadaşlar, kendinize iyi bakın. Böyle bu tür videolar, the lab videolarını gelmesini istiyorsanız artı 5 like gelmesini bekliyorum. Kendinize iyi bakın, abone olmayı, like atmayı unutmayın. İstediğiniz serileri yoruma koyabilirsiniz. Elimden geldiği kadar çekmeye bakarım. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.